Evet, Galatasaray kazandı. Şimdi Fenerbahçe'yi konuşurken tabii transfer, olası transfer isimleri üzerinden konuşuyoruz ama ana hatlarıyla gene oynayacak oyuncu grubu şu andaki hali hazırda sahadaydı. Galatasaray'da çok fazla eksik var oyun anlamında. İşte Sara'sı sonradan girdi, Torreira'sı sonradan girdi, Abdülkerim'i sonradan girdi. Osimhen'i gelmedi daha. Sané'si gelmedi. O nedenle nereden değerlendirmek daha sağlıklı olur Galatasaray'ı?
Oyunla ilgili.
Hemen detaya inelim.
Okan Hoca ısrarla hani aynı oyunu, hemen hemen aynı oyunu oynamaya çalışıyor. Tam emin değilim ama bir şey deniyor. Farklı bir şey deniyor.
Formasyon anlamında değil, değil mi?
Değil, oyun anlamında, sistem anlamında diyebilirim bunu. Belki birkaç maç daha izlemek lazım. Çünkü bazen tesadüfi de o görüntüler oluşabiliyor saha içinde. Ama benim gördüğüm Okan Hoca farklı bir şey deniyor. Ve göze çok daha hoş gelecek bir şey deniyor benim gördüğüm. Daha cüretkar ama konumlanma olarak da yerleşim olarak da sanki yakın gibi gözüküyor. Yani bunu yapmaya da takım o adaptasyon dönemi çabuk atlatılacak gibi de gözüküyor. Çünkü eski oyunun biraz daha geliştirilmiş versiyonu diyeyim. Yani bir güncelleme atmış gibi, daha modernize etme anlamında ben bir şey denediğini düşünüyorum. Belki cumartesi günü sorarız hocaya. <laughs> Yani o zaman daha da anlaşılabilir bir şekilde anlatırız. Çünkü çok emin değilim ama saha içinde bana çok güzel gözüktü, onu söyleyebilirim. İlk 15 dakika bu maç özelinde iyi yerleşemeyen bir Galatasaray vardı. Ama sonrasında yine o yerleşimi yapmaya çalıştı ve Galatasaray için belki en büyük avantajlardan biri, kim oynarsa oynasın o yerleşimin ezberini görüyorsun sahada. Bu çok değerli bir şey bir takım için. İşte Şalay, Barış Alper Yılmaz, Ahmet Kutucu, Jakobs, işte kim oynarsa oynasın değişmiyor. Ama hoca açısından çok kritik kararlar verme zamanı. Neden dersen, ya şimdi ben sene başında Galatasaray kadrosu yazıyoruz hep beraber burada. Ne yazdık işte? Eren Elmalı Galatasaray'ın sol beki, Jakobs da yedeği olur. Şimdi Derrick Köhn'ün bu performansı görünce ne yapacaksın? Jakobs'a bakıyorsun, o giriyor aynı şekilde, çünkü mevcut oyun biraz daha oyuna genişlik vermek <coughs> çok önemli olacak önümüzdeki sene Galatasaray'da. Benim anladığım, Okan Hoca'nın şu an kafasında denediği şey de o beklerin genişlik vermesini tam anlamıyla kullanmak istiyor hoca. Burada da Şalay'ı ısrarla söylüyordum. Galatasaray belki sağ bek tercihi yapmaz. Şalay'ı o noktada kullanır. Hoca da bunu geçen hafta teyit etti.
Şalay da tam bir joker şu anda.
İşte öne koyuyorsun oynuyor, sağda koyuyorsun oynuyor.
Yani Galatasaray için çok bence önemli bir futbolcu.
Ama önemli, Ama Galatasaray hocanın, yani hoca mutlaka yönetim kuruluna şunu anlatıyordur. Ya ben bir şey tasarlıyorum şu anda ve gördüğünüz gibi Derrick Köhn, Eren Elmalı ve hatta Jakobs bunu harika beceriyorlar şu an bu oyunu. Bir de bunun üstüne iyi bir sağ bek alırsak bu oyun tadından yenmez şeklinde bir rapor sunacaktır ya da sunmuştur. Çünkü merkezde biraz kalabalığı oturtturmak istiyor. Burada da yaklaşık 20 gün önce, 15 gün önce bir Chelsea Paris Saint-Germain maçı yaşadık. Paris Saint-Germain nasıl önlem alınabilir denilen noktada ve hatta Paris Saint-Germain Real Madrid maçı yaşadık. İşte Paris Saint-Germain'in 4-0 mı bitmişti yanlış hatırlamıyorsam.
Evet evet.
Orada Real Madrid bir şey yapmaya çalıştı. Dedi ki ya ben merkezi kapatırsam çok rahat bu Paris Saint-Germain'i engellerim kafasındaydı.
Kapatamıyorsun işte öyle.
Xabi Alonso. Kapatamıyorsun. Çünkü oyuna o kadar güzel genişlik verdi ki nereden verdi? Eşref Hakimi ile bir taraftan verdi, diğer taraftan da Kvara'yı kullandı. Okan Hoca'nın buna benzer bir felsefe içerisinde olduğunu düşünüyorum. Geçen sene de bunu yapmıyor muydu? Yapamıyordu çünkü Galatasaray'ın sağ bekleri Jelert'ti, Frankowski bunların hiçbirini uygulayabilecek oyuncular değil.
Ama işte kanat beki, bir tanesi mesela kanat bekinde öne çıkıyor. Dörtlünün sağında iş yapamayan bir futbolcu. Kötü futbolcu mu? Bence değil. Frankowski kötü futbolcu mu? Değil.
Yani bugün
Ama kanat
Değil.
mesela
Ama bu oyunun oyuncusu mu?
beki yani oyuncu.
Değil.
yenen golde ilk yenen yani tek golü zaten de o golde mesela bence hatası var yani. Yani geri geri gidiyor yani. Şimdi rakibe sen topla oynama şansı veriyorsun bence.
Yine dörtlüde sağ oluyorsun işte ama.
Efendim?
Yine üçlüde değil, dörtlüde sağ oluyorsun.
Hayır şimdi şöyle yani orada adamı bilmiyorum o pozisyonu ekrana verme şansımız olur mu da mesela ben orada çok şaşırdım. Yani sen niye geri geri gidiyorsun? Adama pas verme şansı, orta yapma şansı veriyorsun. Yani ben Frankowski ile olacağını çok düşünmüyorum açıkçası.
Nedeni şu, söyleyeyim. Nedeni
Gitmesi bekleniyor ya zaten.
Frankowski Lens döneminde de oyuncuyu hep çizgiye doğru yönlendirir. Oyuncunun ezberi bu. Frankowski hiçbir zaman oyuncunun içe kat etmesini istemez.
Doğru ama hücumcu bir bek miydi? Hücumcu bir bekti.
Galatasaray oyununun beki miydi? Bence hayırdı. Bu da
Tamam şöyle açalım. Galatasaray'ın ki şampiyonluk da sezonu bitirmiş bir takım Galatasaray. Genel anlamda Avrupa maçlarında söyleyerek. Sıkıntısı hücumda değil ki. Galatasaray'ın sıkıntısı takım savunmasında.
çözdü Galatasaray bunu geçen sene.
Tamam, hücumda zaten üretken, şimdi Sané'si gelecek, Osimhen'i gelecek. Daha dediğim gibi eksik oyuncular var. Oraya toplanacak.
Daha transfer yapılacak.
Mertens'in yeri var daha.
Orası önemli.
Tabii orası var.
Çok önemli, çok kritik. Yani orada Icardi, Osimhen deniyor.
Şimdi zaten Icardi'si var. Daha dur belki Icardi ikisini bir arada kullanma durumu gene tartışılabilir. Bilmiyoruz yani.
O mesela çok o acayip bir şey yani.
Icardi nasıl dönecek, ne olacak onu da bilmiyoruz.
O acayip bir şey olur yani.
Galatasaray hücumda problem yaşamayacak yine.
Olursa.
Galatasaray'ın sıkıntısı takım savunmasını daha iyi hale getirmek. Özellikle Avrupa maçlarında durum oyununu oynayabilmek. Yoksa Galatasaray'ın zaten hücumda sıkıntı olmayacak ki. Gene olmayacak.
Ama ya o bahsettiğin Avrupa tabii Frankowski değil mi o?
Ya pozisyon bu mesela. Pardon. Evet burada. Evet. Yani
Yani şimdi Frankowski genelde de yaptığı hatalardan, en büyük hatalardan biri oyuncuyu sürekli çizgiye atar ve temassız bir şekilde davranır. Şimdi diğer bir pozisyon daha var.
çok rahat oyuncu.
Kaan Ayhan aynısını yapıyor sağ taraftan.
Hı hı.
Yani rakip sağdan, kendi sağından gelirken Kaan Ayhan da bir benzerini yaptı. Temassız, bir temassız, iki temassız, üç temassız şut.
Hemen en zayıf halka buldu Serhat.
Peki bak bu önemli. Ben bir temas etsem, Serdar bir temas etse, rakibi biraz rahatsız etsen, üçüncü temasta rakip rahat kullanamıyor. Ama temassız gidince yani hiçbir kayıp yaşamadan adam gidiyor. Burada söylediği şey çok değerli.
Tamam.
Anlatabildim mi? Hani en azından gidip ufak bir rahatsız etmek, biraz böyle bir sallamak etmek. İkinci arkadaşın gelince o da bir rahatsız etti mi topun dengesi kayboldu mu? Üçüncüye Serkan gelip top alıp götürüyor. Burada yani ben bilmiyorum nasıl.
Yakın oynamak ya artık ya benim kutumun içi.
Yani evet yani ya basketbolda bile şey var bak, basketbolda bile adam durduramayacağı atışı, üçlük, üç sayılık atış deneyen basketbolcu rakibine elini kaldırıyor yani.
Frankowski büyük ihtimalle gidecek zaten. O yüzden ona çok takılmıyorum ben de.
Rahatsızlık vermiyor yani. Rahatsızlık vermeye çalışıyor. Yani hiçbir rahatsızlık vermiyor. Yani o antrenmanda falan böyle olmaz yani.
Yani basketboldaki terimiyle boyalı alana girmiş artık. Boyalı alanda artık yüksek temas yapman lazım. Sen yüksek teması yaparken de rakibin kendi takım arkadaşında kademeye girecek. Yani o teması sen yapmadıktan sonra o çizgiye indikten sonra bitti zaten.
Gol orada geldi zaten. Ya bomboş yani.
Tabii canım.
O nedenle Galatasaray'ın Icardi ve Osimhen'den sonra oynayacağı oyun şablonunun nasıl olacağına göre o takım savunmasını nasıl çözeceği düşüncesi üzerinden
Ya o bir şey söyleyeceğim. O çok
Valla ben yoruldum.
sağlıklı yorumlar yaparız.
Serkan.
Şu anda evet, şu anda hali hazırda
Bu pozisyondan bahsediyorum bak. Kaan Ayhan'ı görüyor musun? Bekliyor, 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 bekliyor. Sıfır temas. Tamam, oyuncu kıvrak bir oyuncu. Her an o dönüşü yapabilir, içe kat edebilir. Onu bekliyorsun ama artık o teması göstermen lazım. Sürekli geri kaçarak savunma yapılma. Benim zaten bazı stoperleri beğenmeyişimin sebeplerinden biri geri kaçarak savunan stoper tiplerini çok beğenmem. Bazen pozisyon gereği tabii yapacaksın ama 1, 2, 3, üçünde de temassız olmaz. Ama bahsettiğin şu Icardi Osimhen mevzusu
ama yani daha doğru yorum veya daha doğru analiz ona göre olacak.
olur mu? Hayır.
Şu anda hazırlık maçlarında bu maçta işte Arda Ünyay bence yetenekli. Konuşuruz gene, açarız da. Ama Galatasaray böyle oynamayacak ki. Bu oyuncu grubuyla oynamayacak.
Serkan, evet. Serkan buradaki en önemli konu Frankowski evet çok hata yaptı. Yani bu maçta yenen çok hata bu yenen pozisyonda hani başka biri gelir olur vesaire ama temel konu Osimhen ve Icardi'nin kullanımıdır Galatasaray'la alakalı. Başka
Sahnesi var şimdi.
ya Sané tamam hani Sané
O Mertens'in yerine alınacak kim? Milot mu?
abi şimdi şöyle o olur mu nasıl olur Icardi Osimhen o zaman komple sil baştan sistem değiştirmek demek.
Kim?
O ayrı bir program konusu olur gerçekten. Yani bir kere ben görmek isterim, futbol sever olarak görmek isterim ama senin dediğin gibi o takım savunmasını nasıl etkiler? Nasıl etkiler?
Hücumda çünkü sıkıntı yaşamayacak gene Galatasaray.
ben gördüm geçen sene.
Çift santrforu gördüm Young Boys maçında.
Beraberdik. Stat'taydık, yayın yaptık hatta, hatırlarsın.
Ben gördüm. Yani maliyeti 35 milyon euro falandı. Çift santrforun maliyeti Galatasaray'a.
Ama Avrupa'da öyle olmayacağını da Galatasaray deneyimledi.
Bir daha deneyimleyebilir bence. Ya bakalım o zaman yorumlarız.
Bilmiyorum. Tabii tabii. Daha sağlıklı. Maçın ardından açıklamalar vardı. Okan Hoca, Şalay. Onları da ekrana getirelim sevgili seyirciler. Cagliari maçının ardından neler söylemişler bir bakalım.
Kamp içinde iki tane maç yaptık. İki günde antrenman yapma şansımız oldu. Bugün sabah çalıştık, dün çift antrenman yaptık. Ve özellikle tabii ki hep isteğimiz kendi oyunumuzu hem oynayıp hem hazırlık maçlarında bütün oyuncularımıza süre verip hem de bu maçları tabii ki hep kazanma üzerine de düşünüyorsunuz. Ama kazanmanın çok bir önemi olmadığı halde kazanmak her zaman bu anlamda bizim için moral oluyor ama oyun anlayışı, girenin çıkanı aratmadığı bir oyun, iki maçta da net bir şekilde bütün oyuncularımızın isteğini gördük. Milli takımdan gelen oyuncularımıza daha çok bugün şans verdik ve onların da fiziksel olarak iyi durumda olduklarını ilk maçları olmasına rağmen bugün görmüş olduk. İyi bir oyun oldu. Genel olarak kaliteli bir oyun oldu. Bugün yine 2-3 tane de oyuncumuzu farklı mevkilerde denedim. Bu da benim için güzeldi. Yani İsmail Jakobs'u sol önde gördüm. Şallai'yi forvet arkasında gördüm. O da bence yine bu anlamda iyi işler yaptığını düşünüyorum ikisinin de. Birçok oyuncumuzu farklı yerlerde de görmeye çalıştık. Bu da hazırlık maçları için de bizim için değerli oluyor. Barış'ı santrafor'da oynattık. Daha önce oynamıştı ama yine tekrardan çok uzun bir süre kanatlarda oynadı. Tekrardan o santrafor bölgesinde oynaması da bu anlamda bugün yani oraya alışması da bizim için güzel. Çünkü sezonun başında kimle başlayacağız, nasıl başlayacağız? Özellikle forvet bölgesinde bu bizim için bir soru işareti. Bu anlamda da bizim için faydalı oldu. Biliyorsunuz yani Victor Osimhen'i istiyoruz, bekliyoruz. Bir an önce onun gelmesini istiyoruz. Tabii ki o da bir antrenman süreci geçirecek geldikten sonra. Onun yanında Icardi'nin yeniden takıma girişi. Morata'nın durumu da tabii ki bu süreçte netleşecek. Yani bu anlamda da yani Barış'ın santrafor olarak görmemiz de bizim açımızdan çok iyi oldu. Birçok oyuncumuz var. Yani altyapıdan da kendi akademimizden de birçok oyuncumuz var. Bizimle birlikte yaptıkları antrenmanlardan sonra, takımla birlikte olduktan sonra burada gerçekten çok da önemli oyuncular var. Onlara örnek olabilecek, onları gerçekten takım içerisinde sahiplenen, onlara destek olan Biz tabii ki her yerde onlara destek olmaya çalışıyoruz ama beraber oynadıkları soyunma odasının içerisindeki oyuncular da çok önemli. Bu anlamda da takımımızdaki bütün oyuncular çok şanslılar ve böyle gerçekten kişilik olarak da karakter olarak da çok doğru, çok tecrübeli, çok üst düzey oyuncularla birlikte bence onların gelişimleri de çok hızlı bir şekilde devam edecek. Geleceğe dair bu anlamda mutluyuz. Bunu daha çok oyuncularımıza bu anlamda süre vermek istiyoruz ama Arda'nın performansı, yani 3 maçta da 45'er dakikalık oynadığı oyunlarda gerçekten iyi işler yaptı. Yani gol atmak tabii ki güzel. 2 de gol attı. Ama onun dışında oyun içerisindeki oyun anlayışı, konsantrasyonu, isteği, hırsı, bu gerçekten bu motivasyonla bence en önemli şeylerden biri de bu. Bunu taraftarın gücüyle de saha içerisinde birleştirdi. Bu anlamda çok mutluyum tabii ki. Tabii ki bu süreç devam ettikçe lig başlayacak. Onun devamında zaten 3-4 haftalık da transferin bitmesine kadar bir süre var. Bu gelişmelere göre kararlar vereceğiz tabii ki oyuncularımızla ilgili. Biliyorsunuz hep söylüyorum, yabancı sayısı var. Yabancı sayısı burada hangi oyuncular bizde devam edecek? Artı 2 hangi oyuncular olacak? Yani onun yanında kadro planlamamızla ilgili bizden ayrılmak isteyen belki oyuncular olacak. Yani biliyorsunuz bazen belki az süre alan oyuncular bu anlamda ayrılmak isteyebiliyor. Onlarla ilgili gelişmeler olabilir. Ama şu anda bir değişiklik yok düşüncelerimizde, isteklerimizde. Döndükten sonra da bununla ilgili biraz da hem başkanımızla yine tekrar bir araya geleceğiz. Abdullah Bey'le bu anlamda bir araya geleceğiz ve bununla ilgili planlamalarımızı yapacağız.
All of them. We are happy for it, but yeah, we have to continue.
Evet, dediğim gibi her şey iyi gidiyor. 3 maçın 3'ünü de kazanmayı başardık.
I think the Champions League games and the league games are much more important than the friendly games.
Mutluyuz tabii ki de ama aynı şekilde devam etmemiz gerekiyor. Asıl önemli maçlar tabii ki de Şampiyonlar Ligi ve ligde yapacağımız maçlar.
But of course, we have to work hard and prepare ourselves for the first.
Ve çok daha iyi çalışmamız ve ilk maçımıza iyi bir şekilde hazır bir şekilde çıkmamız gerekiyor.
Atmosphere is one of the best, if not the best, what I felt in my career.
Açıkçası en iyi hislerden bir tanesi, gerçekten en iyi atmosferlerden bir tanesi, belki de en iyisi olabilir. Ve kariyerim açısından da çok mutluyum burada olduğum için.
I'm so happy for it.
Bir tane şampiyonluğum oldu fakat Galatasaray'la gelecekte çok daha fazlalarına imza atmak isteriz.
Yeah, also I won two titles, but I want to win much more. I can play many positions. I'm flexible.
Evet, çok pozisyonda oynayabiliyorum. Daha önce de birçok kez söylediğim gibi esnek bir oyuncuyum ben.
As I said many times, if I'm on the pitch, I'm happy to help for the team and I want to give my best.
Fakat sahanın daha ilerilerinde oynamak tabii ki de daha çok hoşuma gidiyor.
But of course, I would be more happy if I can play a bit more forward.
Nerede oynarsam oynayayım takımım için oynuyorum ben her zaman. Hocamın kararına her zaman saygı duyuyorum ve hocam beni sahaya çıkardığı sürece ben ekibim için elimden gelen her şeyi yapacağım.
But yeah, the coach will decide it, and.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Bu saat 2'ye geliyor, 1.30 oldu. Hala birçok mesaj geliyor. İzleyicilerimize teşekkürler. Şalay sahanın ön tarafında oynamaktan çok hoşlandığını dile getiriyor ama Okan Hoca nerede görev verirse yer alırım şeklinde bir ifadesi var. Bir izleyicimiz de Necati Çağan da diyor ki Serkan Bey, Şalay 10 numara pozisyonda oynayabilir. Bence 10 numarada da gayet iyi olabileceğini düşünüyorum. Ne dersiniz diye.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Şimdi konu şu.
Sormuş, düşünceniz ne?
Şimdi seviye çok yüksek. Yani seviye Mertens seviyesi. Şimdi orayı gördükten sonra Salah'ı falan kesmez orayı yani. Elinden geleni yapar. İyi bir takım oyuncusu, çok faydalı. Ama Mertens'in o zekasını, o çabukluğunu, çabukluk zeka <laughs> anlamında da söylüyorum. Ara paslarını, tekniğini, tecrübesini gördükten sonra oraya en kritik nokta orası. Ya Osimhen gelir, Morata idare eder, Icardi bir şekilde geçti olsa döner. Haklı hoca yani o bahsettiği konu şu an forveti Barış'ı oynattı. Orası er ya da geç çözülecek belli. Osimhen'le çözülecek falan ama
Ama işte lig başlayacak. O nedenle hoca da çok samimi olarak söylüyor.
ya tam Barış'ın milli takımda oynadığı pozisyonda ortada.
Barış o yüzden denedi zaten.
O idare edebilir belli bir süre. Galatasaray'ın şu anda en önemli konusu, ben hep söylüyorum. Bak Osimhen çok değerli, Icardi çok değerli. Ama ne büyük tesadüf ki Osimhen'in de arkasında Mertens vardı, Icardi'nin arkasında da Mertens vardı. Ve çok böyle
Kaleci gelmedi sen hatta.
Günay, bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
Hayır ama yani sonuçta önemli, bakma sen. Günay kötü demiyorum ben de, daha kaleci gelmedi yani.
Haklısın, kabul ediyorum. Şimdi kaleci biraz daha farklı bir konu. Galatasaray'ın oyun şablonundan bahsediyorum.
Peki.
Bu nedenle Icardi'nin de bu kadar iyi olması, Osimhen'in de bu kadar iyi olmasındaki temel konu güçlü orta saha, dinamik orta saha, iyi bir yapının kurulması ama en kilit noktada, en kilit bağlantıda Mertens'in olması. Şu an o bağlantı eksik. O bağlantı olmadan nasıl olacak?
Son 10 hafta oynamadı ya Mertens zaten.
Ama şöyle bir şey var. Bazen son 10 haftayı da sonuç odaklı oynayabiliyorsun. Şimdi son 10 haftada strateji değiştirebilirsin, oyun tarzı değiştirebilirsin. Lemina, Sara, Torreira üçlüsüyle bütün sezon geçer mi peki?
Yalnız o 10 numarada Mertens'in bölgesinde Şalay oynar. Onu söyleyeyim.
Niye oynasın ki?
Oynayabilir yani.
Ya bu
İstese oyun, hani var ya, istese oynar bölümü.
ama hani bugün bizim hani sokaktaki sohbeti anlatayım.
Şimdi tamam da
Bir halı saha takımı yapıyoruz. Sahada oynar mısın? Oynarız.
ama Serdar Kelleci, bak hocayı beraber dinledik. Şu anda forvetlerin geldi mi? Biri sakatlıktan yeni çıktı, gelmedi. Diğeri daha transfer olmadı.
Tamam ben söyleyeyim o zaman. Oradaki ilk alternatifi söyleyeyim.
Kalecin gelmedi. Sonuçta hoca da elindeki kadroyu hazırlıyor, antrenman yapıyor. Sezon başlayacak.
Tamam. İlk alternatifi söyleyeyim.
Gerçekçi, ben Okan Hoca gibi gerçekçi bakıyorum.
Tamam 10 numara oynayacaksa Sane oynayacak. Oynar demiyorum ben. Oynayacak
Eğer
Oynayabilir.
diyorum.
evet yani
Yok yok, bu bilgi. Yani 10 numara oynayacaksa Galatasaray'da eğer oyuncu alınmazsa zaten orada Sane oynayacak.
Ha.
Doğruluğunu yanlışlığını ayrı
takım.
Yunus Akgün.
tartışacağız zaten bunu.
Yunus Akgün.
O da oynar. Oynayacak. Ama Yunus
Şimdi ben izleyicimizin mesajı üzerinden Şalay konusunu açtım.
ha ya tamam.
Yani illa bir numaraya yazmadım Şalay'ı.
Peki Sane mi Yunus mu? Orada kimi oynatırsın?
Bir numara yazmışım gibi de lütfen davranma Serdar Kelleci.
Şimdi şöyle bir şey var. Eğer <laughs> oraya bir oyuncu almayacaksan Sane mi Yunus mu o zaman?
Ya
Hangisi daha doğru oyuncu olur.
Serkan niye itiraz ettim?
Bir Sane.
Bir de
Niye itiraz ettim biliyor musun?
Hı.
Çünkü kamuoyu oluşuyor ve takımlarımız bunları Şampiyonlar Ligi'nde falan deniyorlar.
Yok canım o kadar.
Yok bunlar oldu. Ya Berkan'dan sol bek falan oldu biliyorsun milli takıma falan.
Ya ama o işte
o çok istisnai ya. O bir daha öyle
sıkıntılı.
Ya çocuğa da yazık oldu bu arada.
bir şey. Bir daha öyle bir şey olmaz.
Tabii canım yani oyuncuya da zor. Yani mevkisi değil. Ama öyle oyuncular var ki şimdi transfer döneminde
Yani
Peki bir şey soracağım o zaman.
bir sözümü bitireyim. Bugün hiç hep sözümü araya girip kesiyorsun Senat ya.
Tamam, özür dilerim. Özür dilerim sevgili dostum.
Teessüf ediyorum sana. Demin de <laughs>
Özür dilerim. Özür dilerim. Lütfen. Çok severim Serkan'ı.
yok yok. Bir kere bana yapmıştı onun şeyini.
Özür dilerim. Ben sana takılıyorum yoksa.
güzel güzel.
Yok. Ne diyordum ben orada?
<laughs> O hemen söz alayım.
Şalay falan diyor.
Transfer döneminde bir sürü oyuncu izliyoruz ya devamlı hepimiz. Şimdi 3-4 bölgede oynayan oyuncuların verimi veya algısı hep düşük oluyor. Bir yerde uzmanlaşan oyuncular hep daha öne çıkıyor. Ama teknik direktörler bu tarz oyunculara da ihtiyaç duyuyor. Unutmayalım Şalay.
Ama bazı oyuncular da hani asli bölgesinde dahi oynayamıyor. Yapılan bazı transferler ya var ya bazı takımlarımızda. Hani adam alınıyor mesela bir bölgenin oyuncusu. Bek mesela.
Evet.
Bir bakıyorsun ki bek değil. Böyle oyuncular da var takımlarda.
Sevgili Serkan, ben senin sözünü kesmiyorum.
Bu güzel tartışma da. Eyvah.
Aslında sana bir ara pas atmaya çalışıyordum. Yani mesela oradan da sohbeti açmaya çalışıyorum. Ne gibi? Mesela İlkay Mertens'in pozisyonunda oynar mı?
Niye oynamasın?
Mesela bence Sané'den de Yunus'tan da daha iyi orayı doldurur.
Serdar Kelleci gibi cevap veriyorum. Oynar demiyorum, oynayacak.
<laughs>
Tamam, yavaş yavaş şimdi saat 2'ye doğru yaklaşıyor.
Bugün enerjisi çok yüksek.
O nedenle birbirimize takılmalarımız da artıyor.
Evet canım. Sıkıntı yok.
Galatasaray bölümünde daha konuşuruz ama Beşiktaş.